Ben takipçilerle konuşkusu olduğum için konuşmak istemiyorum. Serkan.
Açıkla. Bu tuzlu kahvenin hikayesi ne İsmail Zenge?
Niye?
Tuzlu kahve niye içiriyorlar damata?
Ya iş olsun. Tuzlu içirecekler de onun var değil. Dön bir bakayım.
Ordulu.
Şöyle yan profilden bak. Tanıdın mı?
Ha, Sabri'nin uşaklarından ama hangisi bilmiyorum.
Onlar. Ben takipçilerle konuşkusu olduğum için konuşmak istemiyorum. Serkan Bey anlatabilir.
Evet, bugün
Dertliyiz.
farklı bir yayla değil, aynı yaylaya geldik. O da yerindeyiz. Ateş başında semaver çay içip bir de közde kahvemizi içip gezeceğiz.
Yakından çek de sesi duyursun arkadaşın. Ben bile duymuyorum şu an.
Sesim gelmiyor mu?
Gelmiyor tabi oğlum.
Gelmez tabii, sesim kısık. O kadar video çekiyoruz, videoyu 300 kişi izliyor.
300 mü oğlum? 100 kişi 100.
Yani böyle olmaz. İzlediğiniz videoyu en az 10 kişi izletmeniz lazım ki çektiğinize değsin. Serkan ne oldu, alıyorsun?
Kanalı kapatma noktasına geldik.
Evet. Destek, destek, destek istiyoruz. Hiçbir destek yok.
Herhangi bir destek alamadık. Abdülhamit yalnızlığına itildim. Yeni videoların gelmesi falan hiçbir şey demiyorum. Gelmeyecek video. Kanal kapanıyor mu? Belli değil ama kanal şu an kapanma noktasında. Eğer bu videoya çok büyük bir destek gelmezse <laughs> 2000 like, <laughs> 1000 yorum gelmezse kanalı kapatıyorum ben.
2000 like.
Özellikle dostlarıma sesleniyorum. Beni bilen bilir.
Özellikle 40 yaşında altı.
Videoyu bile izlemiyorsunuz abi. Yani atlıyorsunuz, geçiyorsunuz. Biz her şeyi görüyoruz. Bundan sonra bu isimler, videoyu izleyip yorum yazmayan isimler dostum değil, hasmımdır bu saatten sonra.
Ya bu bizim dönüş biletimizdi ya.
Başka bir şey demiyorum.
Bu videolar bizim dönüş biletimizdi ya.
Abi bir video izleyip destek olmak bu kadar zor mu? Ulan o kadar emek verdim oğlum sizde olan arkadaşlıklarıma. O kadar emek verdim ben. Yorumsuz abi, hiçbir şey demiyorum. Aleyna Kalaycıoğlu atıyoruz. 10.000 kişi izliyor. Kendimize atıyoruz 100 kişi. Bu mu lan? Neyse amca, ben daha konuşmayacağım ya.
Tamam, devamı şeyde, közde kahve yaparken.
Közde kahveye çekeceğim. Bu videoyu isteksiz bir şekilde çekiyorum. Belli oluyordur. Ama beklediğim destek gelirse başlayacağım yeniden. Bugün de bir közde kahve patlatacağız. Yine dayanamadım. Çok sordunuz. O közde kahve tarifi gelecek.
Evet.
Ama közde kahve tarifi nereden geldi? Bunu ben bilmiyorum. Serkan'a sorun.
Pazarları fazla karıştırmayın.
Serkan'ın bir tane fanı var da.
Gerekli ilgi ve alakayı gösteriyor kanala. Herkesin böyle olmasını bekliyorum. Abi El Hasan Eren'i görün, ağlayacak neredeyse çocuklar ya. Abi bu çocuklar genç ya. Genç yaşta yola çıktılar. Sıfır destek ya, sıfır.
Adamlar umutları yıkıldı. Hadi bizim umut zaten bizim her kurduğumuz umut yıkılıyor.
Abi biz zaten bu hayatı şans eseri yaşıyoruz. Bizim umudumuz kalmamış zaten. Düzeleceğiz be baba, düzeleceğiz.
Ha bunlar, ha bu uşaklar <laughs> daha genç bu uşaklar. Yolun başındalar bunlar daha.
Videonun devamı birazdan gelecek.
Kapat lan kapat alalım.
Burada bitirelim.
Var bak, ise tanıyayım bilen tekini ben karıştırayım, ise karıştırayım. <laughs>
Bunu tanıyor musun?
Bu da şeyde besbelli. Tokolarında.
Ha takılardan ama.
Yok, bu Tokal'dan değil de Ordulu bu ya.
Dön bir bakayım.
Ordulu, Ordulu.
Şöyle yan profilden bak. Tanıdın mı?
Ha, Sabri'nin uşaklarından ama hangisi bilmiyorum.
<laughs> Onlardan.
Hey?
Onlardan ha bu.
Hangisi? Bu yabancı, bunu tanımayayım ben.
Bunu tanımazsın ya.
<laughs>
Bu da mı yabancı?
Ha, o da yabancı. Tanış gelmiş, sizinle yabancı gelmiş. <laughs> Hadi işinize bakın, işinize.
Bizden hepsi bizden.
Ben amca abi.
Bayağı yağmur gibi bir yağmur yağarsa görürsünüz siz onu.
Ha yağmur yok.
Yağmur yok. Açtı hava ya.
Ben gelmeyeceğim hemen. Bu dedi ki uşaklar oraya gitti, bilmem ne sizi duydu ya geldiğinizi bu durmadı. Gelesi geldi yanınıza.
Oğlum atlayıp geleceksin. Kendin gelemiyor mu?
Herkes hasta zaten bize ya.
Böyle hep ıslandım.
Gelemez buradan aşağı. Gelemez.
Hasta hasta yine.
İstanbul'da oradan aşağı, otlardan aşağı geldim.
Otlardan gidiyorum.
Ben gideyim oğlum, giderken alırım seni, bakayım ne yapıyorlar. Siz bizi beğenmediniz, eve girmediniz. Ev fırın gibiydi.
Yok biz dışarıda gelecek zaten. Yağmur yağıyor diye gelecektik de yağmur kesince buraya geldik direkt ya.
Öyle mi?
Ha.
Koyuyorduk.
O da yerindeyiz.
Hayır, kahveyi koyacağım.
Önce semaverde
Kahve.
Önce dur, önce bir kurgu yapacağız.
çay içtik. Bardak nasıl yıkanır?
Normalde şeker koyacaksanız şekeri de şimdi koymanız gerekiyor.
Tamam.
Ama bardakları nasıl yıkıyoruz?
O şeker erimez ama.
Bir tane İşte öyle.
Küp şeker konmaz çünkü.
Ama
Onu
Yıllarını verdi
geçer.
karıştırman
semavere.
Koyunca bir şey
neyse tamam.
Bu semaverle
olmaz ya, karıştıracak ya.
Yani normalde ben kahveye şekeri koyup karıştırıyorum ama neyse koyarsak
100 kere denemiş misindir bunda? Ne yüzü lan, daha fazla. Günde 2 kere
Yok karışıyor ya.
olur.
demiyorum zaten.
Ben gözüme geliyor bu.
Aynen aynen.
1000 falandır ya.
Olabilir.
1000 kere yaktı.
Şimdi tabii ki de. Tam başlayacağız.
Şimdi kahveye geçiyoruz. Közde kahve nasıl yapılır?
Evet.
Serkan.
Öncelikle kahvemizi koyuyoruz ama bunu benim gözüm pek görmüyor. Bunu ben yardım alıyoruz.
Adam kork kork.
Zeynep'ten yardım alıyoruz.
Adam bir tane fincan alalım.
Zeynep'in hayranları videoya.
Hasan Bey'den.
Elini çek de gözüksün Serkan.
Allah.
Söyletme amcaoğlu bunları.
Bunu da yeni öğrendim yani. Bunun tarifini 2 gün önce falan.
Şu bir
Közde kahve tarifi kimden geldi? Dayı açıkla.
Yorumlara yazsın.
Yorumlara yazsın.
Közde kahveyi nasıl buldun Serkan?
Közde kahvenin tarifini yazan değerli takipçimiz yorumlara yazabilirsin.
Hı?
Közde
Yeter bu kadar.
La Zeynep 3 tane çıkacak ha.
kahveyi nasıl buldun onu anlat.
Tamam yeter.
3 var orada.
Tamam.
Tamam.
Suyu koyuyoruz. Suyu nasıl koyuyoruz?
Bunu hazırladık.
Az oldu mu acaba?
Tamam.
Toz halinde.
Bir gelsene, bir yanaş. 3 kişiye bu nasıl?
Yorumlara yazalım.
Az sanki ya.
Az az daha ekle.
Bence de az.
Az daha koyayım ben bunu.
Birer kaşık işte. Çay kaşığı.
Niye böyle yapıyoruz? Gelirken şeyi unutmuşum.
Kaşık yok da.
Lan bırak şunu, acı olacak, bırak.
Kaş. Yok yok olmaz.
Allah belanı kardeşim.
Oğlum bizim ömrümüz kahve içmeyle geçti.
Düşünceli. Kankimi de tanıtalım. Kanki kendini tanıt. İsmin?
Bir.
Yiğit Günesen.
Çay kaşığı olarak hesaplıyoruz değil mi? Bir.
Hayır, tatlı kaşık.
Hangi köydensin?
Tatlı kaşığı mı?
Tamam bir.
Çınardüzü.
2, 3 olur herhalde daha.
Hangi işleri yaparsın?
3 çıkar gibi.
Çıkar bence, yeter.
Fidelik.
Tamam.
Fidanlama senin işin mi?
Ya oğlum gel şuraya ya.
Evet.
Ya oğlum şurada akrabamızı tanıtıyoruz. Yiğit de bizim akrabamız.
Koyduk. Daha sonra su koyacağız.
Günesenler Geziyor'un yeni üyesi.
Bardak yıkama tamamdır.
Bir dakika amcaoğlu. Tişörtü kim hediye etti? Yorumlara yazsın mı?
Kendim aldım oğlum.
Tamam yoruma yaz oğlum işte. <laughs> Kendim aldım diye.
Linkini bırak.
<laughs> Link bıraksın mı amcaoğlu?
Aynen link.
3 kişilik yapıyoruz.
Bir dakika su reklamı mı aldın?
Maalesef. Hı?
Buzdağı. Tamam kanki.
Ha yok, ne varsa onu aldık.
Sponsorumuz.
Sponsor. Buzdağından sponsor mu?
1. Doğru mu yapıyorum?
Doğru doğru dayı oğlu dök.
Şeker atacak mıydık?
Şeker en son.
Şekeri atacaksan şimdi atman gerekiyor.
Şekerli yapacaksan at.
Şekersiz olsun amcaoğlu, ben şekere
Yok yok,
Serkan öldün çık.
karşıyım.
şekersiz atamayız. 6 tane şeker alalım oradan.
6 çok olur.
Çok fazla. 3.
Ya fazla oğlum, ben şekersiz içerim.
3 tane. 3 en fazla.
3,5 abi.
Lan yok yok, 3 tane çok acı olur.
3. Hayır, 3 normal.
Sen koy.
Tamam senin için 4 olsun al.
Oğlum zaten 3 kişilik o.
Hayır ya.
Oğlum ben içemiyorum ya.
3 kişilik.
1
Kimlerin içeceğini kararlaştırmak için yarış yapacağız.
2
Neye yarışı lan?
Bilmiyorum oğlum, düşüneceğiz.
Ağaca çıkalım o zaman.
Sandalye kapmaca mı?
Sandalye kapmaca olabilir.
<laughs> O sandalyelerle yere düşebiliriz yalnız.
Dur lan bunlarla yere düşeriz amcaoğlu.
3.
Tamam yetiyor şimdi.
Gördün mü? Bak sen az önce 4 tane koydun, bu ana geldi şimdi.
Lan ben dudak payı
Şimdiki oğlum Zeynep ne anlar kahveden abi? Bu kadar
Ben
bırakmıştım lan.
amatörlerle çalışmayın ya.
ne anlarım?
Dudak payı bırakmıştım ben.
Zeynep bir dakika.
Bu cezve 2 kişilik, 2 kişilik.
Zeynep'in yaklaşık kaç ay önce?
Ya hayır ya.
Ne kaç ay önce?
Ne geleceğini biliyorum.
8 ay önce falan kahve yapacaktı işte, halen daha yapacak.
Gel gel. Gel şimdi bunu böyle köze koyuyoruz. Şöyle güzelce.
Sessizlik. Dikkatini bozmuyor.
Düşerse mevzu çıkar.
Düşmez. Tamam.
İyi gene oturtuyoruz.
Şimdi
Biraz daha içeri alsaydım.
yok şimdi şey yapar.
Şimdi kaynayana kadar ama.
Hayır.
Yok ya şimdi koy oğlum sen de hiç. Oğlum biz bunun içinden köpüğü nasıl alacağız?
Şş, ağzınla alırsın ağzınla.
Asıl problem. Evet.
Bir şey.
Şş, ağzına çek.
Kaşık yok, yapacak bir şey yok.
Ben bulurum onu onunla bir şey.
Almayacaksın.
Kaşık gibi bir şey hemen.
Yok.
Lan gidin oralardan isteyin ya.
Şuna ver.
Ya gerek yok ya, bir şey olmaz.
Lan köpüğünü almadan nasıl kahve yapacağız?
Değil mi değil mi?
Dökerken dökülebilir.
Dökerken olur.
Ama biriniz köpüklü içersiniz kalanlar.
Neyse onu da ayarlayacağız.
Ayarlarız onu ya.
Hafif hafif karıştırıyoruz.
Tamam.
Şekerler erimesi lazım. 10 dakika sonra hazır olacak inşallah.
E karıştırıyoruz işte. Kaynayana kadar karıştırmıyoruz mu?
Hayır hayır, karıştırırsan köpük olmaz.
Bekleyin. Birazdan ara verecek. Erisin sadece.
Karıştırmadan.
Şimdi bu kadar. Yani öyle de çorba gibi de karıştırmaya gerek yok.
Çözülmesi için kahvenin,
Aynen amcaoğlu.
Yani bak
şekerin.
Oturayım bari şuraya.
5 kişi 5 kişi burada var. Herkesten bir fikir alarak kahve yapıyoruz.
Düşman inşallah.
Ara mı veriyoruz video?
2 dakika ara verebiliriz.
2 dakika ara verelim. Kaynamak üzere olurken çekeriz tekrar. Yiğit, kahve nasıl yapılır biliyor musun? Bu videoyu izleyince öğrenirsin ya. Sıkıntı yok.
Kahveyle.
Evet.
Başladım.
Köpük nasıl alınır?
Kızılcalı şey yapmış.
Evet, şimdi biraz kaynamak üzere köpüğünü alacağız.
Bekleyin bekleyin patates pişmiyor.
Şeyimiz yok. Yokluktan bunu bulduk. Aklımıza bu geldi.
Acı direkt ki bir bizim uşak. İt var alt tarafa koy beni.
Günesenler Offroad hayranı. Oldu işte amcaoğlu, alıyorsun, yapıyorum bu işi ya.
Kaymak gibi köpük.
Ne yapmak oğlum be?
Kaşığı unutmuşuz.
Gelsin boş ver.
İyi köpük var lan.
3 saat adam dolacak olsa buraya getirmez.
Tamam. Köpük işi bitti.
Ne zaman kaynayacak oğlum bu?
Biraz daha alsaydın onu niye yaptın?
Bir dakika, bir dakika.
Hiç sorma niye?
Biraz daha köpük alırdın ya.
Bir şey olmaz, daha gerisini koyarız.
Bir bardak koyalım.
Ada bolalaşır.
Evet, gelelim şimdi tuzlu kahve hikayesine.
Tuzlu kahve hikayesini açıkla.
Halk arasında genellikle
Şunu gider mi? Geçer gidersin geriye.
Türk örf adetlerinde görülen kızı isteme esnasında
Ya az konuş oğlum be, bir şeyin duyulmuyor ya.
yüksek sesle
Sesini çeksen asker.
kız isteme merasimi törenlerinde genelde damat adaylarına içirilen. Oğlum ama burada
Kim bu damat adaylığı?
Serkan.
şeye açıkla. Bu tuzlu kahvenin hikayesi ne İsmail Zenge?
Niye?
Tuzlu kahve niye içiriyorlar damata?
Ya iş olsun. Tuzlu içirecekler de onun var değil.
Basırı varsın.
Kim içecek daha? İçecek olan mı yakında yok?
Burada bunların hepsi içecek işte.
Hangisi içecek?
Bülent'in uşağı nişanlandı.
He?
Bülent'in uşağı nişanlandı.
Öyle be desene beni kandırma.
İyi, iyi sordun sen.
İsmail Zengi şu ATV'si de çekeyim.
Yok.
Ne?
Yapma bu işi de edemem.
Edersin ya.
Bir işine şuradan freni çekelim. Gelsin.
Evet, gel gel, ben şimdi sana anlatacağım.
Tamam anlat sen
Eskiden bundan yıllar yıllar önce, tamam mı?
Kahvesi olacağı yok zaten amca, anlat yarım saat.
Ha, daha kahve daha öyle Türk ailesi
O kahve yandı bence.
Niye?
yok, kaynamak üzere.
Kaynayınca direkt bitiyor mu?
Kaynıyor şu an sanırım
Ha bitiyor.
Tabii tabii.
biraz.
Her an taşır.
Yandı bitti baksana.
Her an hemen taşar ha kaynayınca.
Kahve videosunu burada bitirelim mi?
Bir de koyarken çekeriz, tamam.
Daha koy.
Hikayeyi anlatıyordu, yarım kaldı.
Hikaye. Ha, hikayeyi tamamlamadık.
Tamam, hikayeyi anlatın.
Evet. Tuzlu kahve hikayesi işte. Kızın aklında başka biri varsa tuzlu kahveyi dayıyorlarmış bunlar. Ama gel gör ki Türk geleneklerinde bu iş neye dönmüş?
Oyuna.
Yok.
İngilim.
He, neymiş? Tuzlu kahve içirip şeyde sosyal medyada paylaşıyorlar işte. Şey bu.
Yazık. Amca çamaşır suyu koyanlar var diyorlar.
Nereye?
Tuzlu kahvenin içine.
Isot falan.
Evet, yapanlar var. Daha tuzun yanında böyle çeşitli şeyler koyanlar da var.
Fare zehri pastası falan. Fare pastası.
Yiğit, yakında nişanlama var mı? Ne zaman nişanlanıyorsun?
Ne?
Çekeceksen kaynamak üzere al.
Dökmeyi mi? Tamam.
Ya da çeksin.
Videonun devamına Fatih devam edecek videonun gerisine.
O çekiyor zaten.
Şimdi burada bir şov yapacağız.
Tam kaynamak üzere hadi.
Tamam.
Kaynıyor.
Hadi hadi.
Şimdi ağır çekim çekeceğim kanki, dur.
Fatih abi videonun gerisi kimde şu an?
Fatih de.
Ha, arkadaş.
Seko ama bir elinde kaldır bardağı, bir elinde dök oğlum.
Hı?
Bak üstünde koy. Şu poşeti şuradan alsana Yiğit.
Şöyle. Git bimi al.
Bin poşetini al.
Kaldır şeyi.
Bimi alsın değil mi?
Aynen o poşeti oradan al sen. Tamam çık oradan. Çık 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 çık. Dök Seko.
Ha, bu çekiliyor bu.
Köpüklüsü buna gitti.
Amca biraz yüksekten dök oğlum. O ne kadar alçaktan döküyorsun ya.
Oğlum atlar.
Kahve bitti.
Dur.
Yüksekten dök şunu.
Kahveyi geri dök bir daha.
Dök yüksek.
Cezveyi dök.
Aa!
Allah belanı.
Dur geri.
Ya dökme dökme sen yüksekten dök.
Dökme lan dökme.
Dök yüksekten şunu.
Sen sakatsın oğlum.
Tamam.
Hiç olmadı desem.
Oğlum kahvenin yarısı gitti, al şunu.
Oğlum görüntü oluyor ya.
Nasıl çıktın acaba?
<laughs> Damlıyor kahve.
Kahve sızıyor sanki.
<laughs>
Şimdi daha iyi döküyor baksana.
Abi şunu daha demin yapacaktım oğlum ya.
Oğlum bir şey yapma.
Boşaltın içine bir daha döksün.
Tamam videoyu bitir.
Acemilik vardı o yüzden.
Videoyu bitir bir. Tamam amca videoyu bitir.
Video bitsin.
<laughs> Bunları çekme, fail bunlar.
Hadi çekiyorum.
Bekle amcaoğlu. Kanka yüksekten doğru dökeceksin ya.
Bak bak alçaktan başla yukarı doğru kaldır, anladın mı?
Bekle. Köpeği kapatma.
Alçaktan başla yukarı doğru git.
1, 2, 3.
Adam gibi çorba.
Alın. İçin kahveleri.
Kahve meşreti çıktı zaten.
Onun köpüğü gitti zaten.
Dökemiyor ki sürekli.
Şuradan sonrasını koyarız ya.
Acı olmuş.
Bu daha iyi olmuş yine iyi.
Aynen. Ya ben yeter ya. Kahve içelim şimdi.
Hala çekiyor da bu.
Aa burada var. İçecek olan içsin.
Kahve cappuccino. <laughs> Zift.
Türk malı.
Kimse içmiyor mu?
Oğlum bu şeker kim yedi? Bu sade kahve gibi olmuş ki.
Hasan iç oğlum.
Ben dedim size
Ben demedim.
Oğlum.
şekeri çok olsun diye biri.
Ben zaten şekersiz içtiğim için.
Oğlum ben biliyordum. 6 tane şeker atılıyordu. Çünkü biz geçen 3-4 tane mi attık ne? 2 kişiydik.
Evet. Zeynep bilmiyor ki oğlum. Zeynep amatör. Zeynep'e sorun.
Bu sefer 3 tane attılar.
Bana soracak.
Şey acı gibi yani. Tuzlu kahveden bir farkı yok. Ben bunu içemem şimdi.
Kim içiyor oğlum? İçsenize onu.
At.
Şeker at içine.
İç lan Yiğit al.
Ver Yiğit'e.
Sen içersin. Kahve içebiliyor musun?
Sinan Zengi'ye verseydin.
Ha bira da içiyor ya.
İsmail Ege'ye ver.
Çok acı olmuş. Ben içemiyorum, kusura bakmayın.
Kesme şekerle çay içmeyecek.
O zaman dök.
Kesme şekerle çayı
Oğlum niye döktün? Verseydin ya birine.
Çok çok acı olmuş.
beğenmeyeyim ben.
O zaman dökeyim ben.
Benimki çok iyi amcaoğlu. Gayet iyi. Sade.
Al böyle dökeceğim.
Aa, o da içmiyor.
Bunun içinde su var mı?
Niye döktünüz oğlum kahveleri?
Çok acı olmuş acı.
Ben içeyim diye mi yaptınız?
Sen de dök. <laughs>
Oğlum iyi ki.
Sen içebiliyorsan iç ya, ben içemiyorum.
Şunu.
Su var mı orada Hasan?
Ver ver yıkayayım bari ver.
Bunları su tut da.
Oğlum bunun üstünde bir sürü kahve var da.
Yok ya ya.
Köpüktür o köpük.
Sekon yapamadığını yapacağım şimdi.
Şş, versene. Şş, az daha su katalım ver. Havadan şöyle adam akıllı dök.
Gizem tut şunu. Telefonu al yerinden.
Nerede?
Şş, kendi kahveni dök o zaman.
Ağır çekim çek. Yok oğlum içinde kahve var.
Allah çekecekler gene.
Oğlum nerede?
Şeyleri toplayın da gidek yavaştan.
Kaçın. Seko kaç oradan.
Ha köpek de oraya yatmış.
Bak şimdi.
Ama çık oradan. Dur gitmedi. Yan mı çekeyim dik mi çekeyim?
Dik çekeceksin dik.
Bekle. Başladım.
O böyle kahve mi dökülür ya?
Lan oğlum buradaki ama şov ya Seko. Öğren şunu oğlum. Zaten içen yok kahveyi. Bakayım. Dökülmanı yok mu oğlum?
Önce fotoğraf olur.
Hayır ya bir dakika.
Oğlum geliyordu niye çıktın ya?
O yaptı. Onun yüzünden.
Tamam olmuş yeter.
Ya çekip de sevgilisini atacak, ilişme uşağa.
Hayır geçme oğlum uşağı Allah. Sevgilimi atacağım belki.
Uşağım at sen yana.
Aldın mı?
Sen atıyorsun.
Cevabı.
Yani giymedin bari.
Bu uşakların hep sevdası varmış.
Amcaoğlu bak. Biz burada şovu da yapıyoruz, kahve de içiyoruz. Adam aldı kahveyi yaptı, döktü attı.
Uşaklar bu yağmura nasıl gideceğiz onu düşünüyorum.
Bizim arabamız var oğlum.
Havayı da çek, havayı bak, hava yine karardı.
Masayı yerine bırakmadı yeter.
Yine
Yani.
Sekoya ile gelince hava.
Oğlum sizde
yağmurları
Kapağı yok bunun.
bir şey var.
Dökerim.
Geçen geldiğimde hiçbir şey yoktu.
Hasan başında fesin bile yok Hasan.
Al.
olsun.
Kapağı yok ama. Attınız mı? Ne yaptınız?
Yok da yok lan. Vallahi diyorum.
Canım versene o suyu. Suyu ver.
Vallahi.
Oğlum onu şeye götüreceğiz oraya.
Nasıl katlanıyor?
O öyle arabaya konmaz.
Bırak lan.
Niye?
Bunu yıkayacağız oğlum, arabayla getirdim bunu.
Aynen uşaklar yıkayın bak.
Bak mükemmel.
Sen ne istiyorsun ya?
Mükemmel.
Şunu nereye koyacaksınız şimdi? Var mı yeriniz?
Bak ne istiyorsun?
Onu al poşetin içine koy.
Çöp mü lan o?
Gider artık.
Ha?
Çöp var içinde.
Ya ne çöp? Aha çöp.
Bu ne oldu lan böyle?
Of. İçinde var mı daha?
Oğlum.
Bunlar. Bunları al.
Ne yapayım lan burada?